Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda makaron çanta yapımının farklı bir modelini göstereceğim. Öncelikle sihirli halkayla başlangıcımızı yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi içine sekiz kere batacağım. sekiz sık iğne yapacağım. bir, gördüğünüz gibi ve biraz çekiyoruz. dört sık iğneden sonra çektim arkadaşlar. Devam ediyoruz. sekiz kere batacağız demiştik. Devam ediyoruz, evet. Evet. sekiz kere battım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi bu ipimizi çekip sıkıştırıyoruz. Ve şimdi birleştirme işlemi yapıyorum sekiz zincirden sonra. Evet. Birleştirdim. Ve şimdi iki zincir atıyorum. bir, iki. iki zincir attım. Bir üst sıraya geçtim. Evet arkadaşlar. Modelimizi oluşturuyoruz. Arkadaşlar şu bu arka kısmına batacağım. Görüyor musunuz? Şu çizgiler var ya. Bu çizgilere batacağım. Bu çizgilere. Birinciyi batıyorum. Aynı deliğe iki kere batıyoruz. Bakın. Şuna batıyorum. Aynı deliğe iki kere. İkinci sırada yani çift batıyoruz her deliğe. Evet arkadaşlar, artık son sıramıza geldik. Birleştiriyoruz.
Evet. Yine bir, iki zincir atıyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın. Ve gördüğünüz gibi şuradaki yuvarlak oluşmuş. Dediğim gibi bu ipi çekerek onu sıkılaştırabilirsiniz. En son o işlemi yapacağım. Ve şimdi ikinci sırada da aynı arkadaşlar. Bakın buralara vesaire batmıyorum. Tersten batıyorum. Dediğim gibi bu kısımlara. Bir tek bir çift yapacağım bu sırada da. Teke attık. Buraya iki kere batıyorum. Tek çift yaparak bu sırayı da tamamlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi tek battım. Bu sıraya tek battım. Yanındakine iki kere batıyorum. Tek, çift, tek, çift bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu sırayı da tamamladık. Birleştiriyoruz. İkinci sıraya geçiyoruz. Bir, iki zincir atıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sıraya geçtik. Yine aynı şekilde hep bu mantık. Dediğim gibi bu kısmına batıyoruz. Bu sırada arkadaşlar iki tek bir çift yapacağız. İki tekimizi yaptık. Şimdi de çift yapıyoruz. Aynı yere iki kere batıyoruz. Evet. Birinci tekimiz, ikinci tekimiz ve şimdi çift. Aynı yere iki kere batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. İki tek, bir çift. Evet, bu sıramız da bitti. Artık birleştiriyoruz. Birleştirme işlemimizi yaptık. Şimdi ikinci rengime geçiyorum arkadaşlar. İkinci renge geçerken de ipimi şu şekilde tutuyorum. Bakın şöyle. Şu şekilde tutuyorum. Bir, iki zinciri ikinci rengimle birlikte atıyorum. Ve aynı şekilde devam ediyorum yine arkadaşlar. Artık beşinci sıramızdayız. beşinci sıramızda ise üç tek bir çift yapacağım.
üç tek yaptım ve şimdi de çifte geçtim. Aynı yere yine batıyorum. Evet. Bu şekilde üç tek bir çift olacak şekilde bu sırayı da tamamlıyoruz. Bu sıramızın da sonuna geldik. Artık birleştirme işlemini yapıyoruz. bir, iki zincir atıp diğer sıraya geçiyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki sıramızda beş tek bir çift yapacağız. beş tek bir çift yaparak bu sırayı da tamamlıyoruz. Elimizle şu şekilde tutup yapmamız gerekiyor. Biraz, yoksa zor giriyor. Girmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde ikinci sırayı da çıktım. Üçüncü sırayı çıkacağım. Daha sonra bir renk daha ekleyeceğim. Onu da yine üç sıra çıkıp oval tabanını oluşturacağız çantamızın. Evet arkadaşlar, üçüncü rengimizi de bitirdik ve şimdi ters kısmını yapacağız. Yan kısmını yani. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bakın şöyle şuraya. Şuraya batıyorum. Evet, şimdi bir iki zincir atıyorum. Ve yan kısmına geçtim. Evet arkadaşlar. Şimdi normalde yan yuvarlakta yan kısımları geçerken biliyorsunuz buradan batıp buradan çıkıyorduk. Ama şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şu kısım var ya, şu battığımız şu kısımlar, şu battığımız kısımların arkasından bakın. Buradan alacağız. Hep V'lere batarak bu sırayı tamamlayacağız. Yan kısmı olmuş olacak. Bu V kısımlarına batma sebebimiz de bakın öndeki model bozulmasın diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan kısmını da yaptık. Yün iğnesi ile birleştirme işlemini yapacağız. Fermuarlık kısım bırakacağız. Zincir askısını da takacağız ve daha sonra çantamız hazır.